Bir soralım bakalım. Müslümanlar neden böyle perişan? Sebebini arayıp soruyor muyuz? Bu işin sebebi yine Müslüman. Birlikte üç adım yürüyor muyuz? Müslümanlık çünkü adımız bizim. Adımız gibi mi tadımız bizim? Eksik mi dedimiz, kodumuz bizim? Fitnesiz, fesatsız duruyor muyuz? İslam'ın şartı 5, imanın 6. Diyerek işleriz her türlü haltı. Aklımıza gelmez toprağın altı. Emaneti sağlam koruyor muyuz? Esiri olmuşuz malın, servetin, zinanın, şehvetin, kovu, gıybetin, vatanın, milletin, dinin, devletin en ufak bir işine yarıyor muyuz? Bu devirde kimin kötü halı var? Şimdi itin bile özel yalı var. Hepimizin iyi kötü malı var. Fitreyi, zekatı veriyor muyuz? Birbirine düşman zenginle fakir. Birinde hamd eksik, birinde şükür. Hepimizde ayrı, değişik fikir. Birlikte üç adım yürüyor muyuz? Elin gözündeki çöpleri tek tek bulup çıkarırız, kaçırmayız pek. Kendi gözümüzde mertek var, mertek. Biz bizdeki kusuru görüyor muyuz? Neyi öğreniyor, neyi duyuyor? Karnı evde, beyni nerede doyuyor? Oğlumuz, kızımız nasıl büyüyor? Üstüne kol kanat geriyor muyuz? Kitabımız Kur'an, ilim kokuyor. Kaç Müslüman evde açıp bakıyor? Okuyan da işte öyle okuyor. Manasına kafa yoruyor muyuz? Madem ki her nefes haktan hediye, bu dünya için hakkı unutmak niye? Bugün Allah için ne yaptım diye akşam kendimize soruyor muyuz? Arif olan ham laf etmez kardeşim. Bir şiirle bu işler bitmez kardeşim. Müslümanım demek yetmez kardeşim. Müslümanca hayat sürüyor muyuz? Müslümanca hayat sürüyor muyuz? Efendim teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.